Sizler için güzel oyuncularımız Demet Özdemir ve Can Yaman'dan güzel paylaşımları sunuyoruz. Güzel oyuncularımız Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde Demet Özdemir yeni imajı, yeni projesiyle herkesin kalbinde yer kazanmaktadır. Yeni bölümde bildiğimiz gibi düğün sahneleri yer alacaktır. Bakalım bu düğün sahnelerinde neler yaşanacak, hangi sürpriz olaylar baş verecek. Bay Yanlış dizisinde ise Can Yaman yer almaktadır. Güzel oyuncumuzu her zaman destekliyoruz. Ve yeni yeni videoları kanalımızda paylaşıyoruz. Buyurun izleyin. İyi seyirler sizlere.